Şimdi 5651 sayılı yasa 2007'de çıktı. 14 defa değiştirildi. Her değişiklikte bir yasak, bir engelleme, bir değil aslında birçok yasak ve engelleme getirildi. Bunu aslında anlamak çok zor değil. Konvansiyonel medyayı, geleneksel medyayı Adalet ve Kalkınma Partisi iktidardaki gücünü kullanarak bir de sonuç olarak Türkiye'nin egemenlik alanı içerisinde olduğu için dilediği gibi dizayn edip kontrol edebilir hale geldi. İşte Radyo Televizyon Üst Kurulu anlamlı anlamsız çok sayıda ceza kesiyor, televizyonları otosansüre zorluyor vesaire. Ama internet tüm bu engelleme ve yasaklara rağmen daha bir özgür olanak sunuyor insanlara. Birçok televizyoncu, işsiz kalan birçok televizyoncu bildiğiniz gibi örneğin kendi YouTube kanallarını açtılar. Oradan yayın yapıyorlar. Vatandaşlar tüm engellemelere, ardı arkası kesilmeyen soruşturma ve davalara rağmen sosyal medyada paylaşım yapıyorlar. Orayı tamamen bir zapturapt altına almak mümkün olmadığı için bitmez bir güreş mücadelesi gibi sürekli işte bir gözdağı vermeler, bunu yerli ve milli olmamakla itham etmeler şeyle karşı karşıyayız. O yüzden hani ben bu mücadelenin, bu çabanın kolay kolay da biteceğini zannetmiyorum. Muhtemeldir ki bütün bu çatışma ve tartışmadan sonra yeni yasama döneminde 5651'e bu kez yeni bir değişiklikle yeni kısıtlamalar getirmeyi de planlayabilir hükümet. Bir kere Twitter, Yaman Hoca ile bizim iki de YouTube başvurumuz vardı. YouTube'un biri Anayasa Mahkemesi'nde, biri AİHM'deydi. Aslında benzer senaryolar o açıdan önemli. Çünkü Anayasa Mahkemesi buradaki yasaklamanın hızla kaldırılması gerektiğini, sosyal medyanın çok önemli olduğunu söylüyor 2014'te. 2024'te çok daha fazla insan tarafından kullanılan, çok daha geniş etkisi olan bir yerden bahsediyoruz. Peki o günle bugün arasındaki tek benzerlik aslında bu topyekün yasaklama mı? Hayır. O zaman da çeşitli bahaneler uydurup başka amaçlara ulaşılmak isteniyordu. Bugün de öyle. Şimdi Haniye meselesi aslında Türkiye'de hukukun nasıl araçsallaştırıldığının çok tipik bir örneği. Çünkü hükümet artık çok net anlaşılıyor ki Haniye paylaşımlarının kaldırılmasından rahatsız olduğu için bu engellemeyi yapmış. Ama hukuken bu mümkün değil. Daha net olarak söyleyeyim. Fahrettin Altun kendi içeriğinin Instagram'dan kaldırılması nedeniyle veya herhangi bir vatandaş kaldırılması nedeniyle bir yargı yoluna başvuramaz. Çünkü yasada ona ilişkin bir hüküm yok. Instagram kendisi kaldırdığında niye bunu kaldırdın sorusunu soramıyorsunuz. O nedenle de sorunuz şuydu, bir bahane mi? Evet, bir bahane. Çünkü bu yönde bir engelleme yapılamadığı için efendim katalog suçlarla düzenlenmiş İçerik, daha doğrusu katalog suç olarak sayılan suçlarla ilgili içerik var. Biz onun kaldırılmasını istedik. O kaldırılmadığı için engelledik deniyor. Ama şimdi o içeriğin ne olduğu da ifade edilmiyor. Bizim başvurumuz ifade özgürlüğüne dayanıyor. Çünkü daha önceki başvurularımız ve iddialarımız da bu yöndeydi. Gerçekten her ikimiz de Yaman Akdeniz'de ben de Instagram'da diğer sosyal medya mecraları gibi aynı zamanda bilimsel, mesleki paylaşımlarımızda paylaşmak için de kullanıyoruz. O nedenle bizim yazdığımız, çizdiğimiz şeylerin paylaşılmasının engellenmesi anlamına da geliyor. Ama biraz önce ifade ettiğiniz gibi çok sayıda küçük işletme, büyük işletme de aynı zamanda, yani ticaret yapan insan da Instagram üzerinden faaliyet gösteriyor. Onların mülkiyet hakkının da aynı zamanda ihlal edildiğini söyleyebiliriz ve 48 milyon kullanıcısı var Instagram'ın Türkiye'de. Bu kullanıcıların önemli bir kısmı özel hayatlarını oradan paylaşıyorlar, yazışıyorlar, iletişim içerisinde oluyorlar. Onun için ifade özgürlüğüne ek olarak bazı kullanıcılar açısından mülkiyet hakkı, bazı kullanıcılar açısından da özel hayatın etkilendiğini söylemek lazım. Bu sosyal medyadaki paylaşılan içerikler çok hızlı eskiyen, değer kaybeden şeyler. Vatandaşların bilgiye ulaşma hakkının bu nedenle engellenmemesi için çok hızlı karar alınması lazım. Yürütmeyi durdurma kararına uyulmazsa bu durumda Anayasa Mahkemesi artık o yolun etkili bir hukuk yolu olmadığını söyleyebilir dedi. İkinci talebimiz anayasaya aykırılık iddiası. Bunun da iki nedeni var. Birincisi, Anayasa Mahkemesi bu kademeli olarak, yani önce içeriğin çıkarılması ihtimalini ya da sadece o içeriğin engellenmesi ihtimalini düşünmeden topyekün engellemeyi mümkün kılan hükmü iptal ederken, ki o zaman sadece müstehcenlikle ilgiliydi bu düzenleme, idareye böyle bir yetki verilmesinin anayasaya aykırı olduğunu saptamıştı ve çok yakın bir zamanda da aynı maddede, yani BTK'nın bu engellemeyi yaptığı 8. maddenin 4. fıkrasına içerik çıkarma hükmü getirildi. Anayasa Mahkemesi içerik çıkarma ifadesi açısından bunun masumiyet karinesini ihlal ettiğini söyledi. Biz de anayasaya aykırılık iddiamızda dedik ki eğer içerik çıkarma için bu değerlendirme doğruysa, ki doğru olduğu açık, Anayasa Mahkemesi bunu kabul ediyor. O zaman erişim engelleme için de evleviyetle geçerlidir. Çünkü burada sonuçları daha da ağır oluyor. Yani içerik çıkarmada bir içeriği çıkarmaya zorluyorsunuz. Bir tane X haberi. Halbuki erişim engellemede Instagram 48 milyonu etkileyecek şekilde kapatılıyor. Ve bunu yaparken de idare kendine göre bazı şeylerin suç olduğunu tespit ettiği için bu oluyor. Bu da Anayasa Mahkemesi'nin bahsettiği masumiyet karinesi ilkesini ihlal ediyor.